Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle Klan, Klan Savaşı diyorum. Ee, saldırılar göstereceğim. on dakika, on dakikamız var. Ejder'in çıkmasını bekliyorum. Ama ejder çıkana kadar şu saldırıyı şu, şu saldırıyı izletmek istiyorum size. Benim için en önemli iksirdi. Bu yüzden arkadaşlar iksire doğru yöneldim. Çünkü ben iksir kasıyorum. Neden? Köy binamı gördüğünüz olursa tek açmak istiyorum. O da dokuz level kışlamı kaybetmeme neden olacak. Ama en azından değer. Keşke dokundum. Neyse aynen. Şöyle Mobizen'in Mobizen de çok iyi e, kayıt programı arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Show kullanıyordum ama Show kafayı yedi. Sonra Show'ya döneceğim. Biraz ben bununla takılacağım. Ben bunu çok uzun zamandır şey kullanıyorum. Ama bu arada sınmayı unuttum. İksiri bitince ben de direkt altına yöneldim ama önce köy binasını unutmadım tabii. Oraya salıyordum askerlerimi. Alt, altın o kadar önemli değildi. Şey basıyordum, duvar. yedi seviyeye basacağım artık duvarları. Şöyle duvarlara basın. Abi şekil şöyle duvarlar ya. Şu mor duvarlar şekil. Aynen. Ne yazık ki burayı alamadan vefat ediyoruz. Artık izleyecek bir şey kalmadı burada. Hmm, ordumuza bir bakalım. Hmm, bir şifacı, on üç dev, yirmi beş okçu, iki duvar yakıcı, yirmi altı şey. Ejder çıkmasını bekliyorum. sekiz dakika var. Ben de taş kulesi bekliyorum. Taş çıkmaz. Taş kulesi çıkmaz. Neyse arkadaşlar. O zaman kadar ben yaptığım saldırıları size göstereyim. En son yaptığım saldırıdan üç yıldız aldım. Bence çok güzeldi arkadaşlar. Burada öfke büyüsünü attım. Büyücü kulesi benim barbarlarımı falan öldürüyordu. Yıktıktan sonra hava savunmasını indirmem lazım. Ama şu hava savunması yaktı beni ama yine de üç yıldız almayı başardım.
Orada topu da indirdi. Top indi herhalde, aynen. Hatırlamıyorum çünkü. Böyle yan çok barbarım oraya gitti ya. Ve orada şey yaptı. Barbar kralımı attım. Bazı gerizekalılar oraya gittiği için ejderim, ejderim, ejderim girdim arkadaşlar. Binici de vardı. Binicimi de şey yaptım, kullandım. Büyücü kulesini yıkmak için. Şifa büyüsüyle binici çok iş yapıyor. Bugün tek tip saldırılarda yapabilirim bunu. Ama ne yazık ki şey yapamadı. Ee, öfke büyüsünü attım burada. Diğer askerlerim de iki koldan, hatta üç koldan saldırıyor. Ortadan, sağdan, soldan. Ejderim öldü. Ama dedi ki şehitler ölmez, vatan bölünmez dedi. Yani bizimkiler hala savaşa devam ediyordu. Bizim okçular sinsilik yapıp indirdi. Ee, Barbar Kral, Barbar Kral bu savaş için çok önemliydi. Çünkü savunmaları oyalıyor. Bu ya siz ne çakal okçularsınız. Keşke diğerleri de sizin gibi olsa ya. Daha sonra arkadaşlar köyü tavan ettim artık yapabilirim. Duvarı yıktık. Şöyle full olarak göstereyim. Altın yapısı. Daha sonra köy binası. Daha sonra arkadaşlar burada okçular hepsinden daha hızlı geldi. Ve burayı da almayı başardım rahatlıkla. Başka? Ben çıkacağım. Ben çıkıyorum hacım. Şimdi bir bağış klanına bir girelim. Oo, abartmışlar ya. Ya of, ne klanda hacım ya, böyle klanı iş. Ben o zaman hemen de bulurum Allah. Allah Allah, size mi soracağım lan? Bu puanlar bin dokuz yüz. İşte arkadaşlar. Aa, işte. O yazıyorsunuz. Right artık. Arkadaşlar çok ne yazalım? Ben Dragon istiyorum, evet.
Böyle bir işaretliyoruz. Neler yapmışlar bakalım. Of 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 of. Of alacağım. Burada benim laboratuvarımda şey gelişiyordu. Farkındasınızdır değil mi? Ee, şimdi biz başka saldırı izleyelim. Alttaki saldırıyı da izleyelim. Kaybettim ne yazık ki. Bu köyü şey. En azından topu yıkın dedim ya. Ondan sonra arkadaşlar. Adam depoları çok iyi yerlere koymuş ya. Benim için önemli olan iksirdi. İksir depolarına ulaşmaya çalıştım. Ve bayağı bir iksir aldım. Kara iksir de aldım yalnız. Lan tınlamıyor mu lan okçularımı? Buradan da attım arkadaşlar. Şu depoları indirsinler diyor. Bir de bu okçu kulesi zayıf olduğu için kolayca indirebilirdim. Sıkıntı neydi? Köy binasını almadan ben buradan ayrıldım. Ee, niye köy binasını almadım? Çünkü hani benim için daha önemli. Ee, üç dakika daha var. üç dakikada bana gelen saldırıları izleyelim. Köy düzenim benim çok iyi. Ben memnunum bu düzenden. Gel gel gel. Gel gel. Gel bakayım alabileceğim mi? Gel alabileceğim mi? Gel. Gel alabiliyor mu? Gel. Bir yerden de almayı seçmiş. Bence en büyük hatası buymuş. Hatta iyi de yapmış ama alamamış. Alamamış. Çok yazık olmuş ya. Çok ya. Kazandırdık mı? doksan üç bin mi almış? Sarbi çocuk sarbi. Yemin ederim sarbi. Evet böyle yaptık. Raka girmek en büyük hayalim benim. Clash of Clans'ta. Benim barbar profilim. Lan neredeyse aynı.
Evet, ejder çıksın. Son bir dakika. İşaretleri diyelim. Aynen ben de katılacağım. Kaç level aşağı? Atarlar mı bakacağım. Atar mısınız lan? Gelin atın lan erkeksiniz. İzleyeceğim lan ben sen şimdi burada lan. Oha. Bu köyü ben de alırım. Bu köyü ben de alırım. Allah Allah. Böyle almış köyü. Asker harcamasını gerekmiş. Niye de almış ki? Çok kolay almış. Ve hadi on, on bir saniye son on bir. Evet. Kalıcı olabilir belki. Ben savaş yapıyorum. on iki dakika bekliyorum. Bekleyin gelin. Arkadaşlar köy köy olmadan gelme. Köy olmadan. Gıcık girsin belki barbarımı da atarım ben. Yuh artık be ya. Aha şimdi. Şu üçlü bir de atalı boş boş kalmasınlar. Duvar yıkıcılar dursun, gerek olur. Şifacı dursun. Köyü alıyorum ben. Köy tamam. Yani burada. Ben fullleyeceğim köyü ama. Fullemeden gelme. Ya oraya yaylı tuzak koymuş mu ya? Uf. Hmm. Oynamış mı?
Evet, şu an çok şey yaptım. Atayım lan son dakika. Yok acım yazık olur ya. Kendimi de patlatayım sonuçta. Oldu da bitti maşallah. Yıldız bonusu aldım ve atılmadım be. Atılmadım bebek. Şimdi arkadaşlar şu duvar yıkıcıyı silip şuraya biraz büyücü basıyoruz. Daha sonra devler, devler, şey böyle alır, alıyoruz. Hmm. Ee, neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.